Festivali bu yıl mitoloji ve kadın temasıyla kapılarını açıyor. Kibele'den Afrodit'e, Pandora'dan İnanna'ya kadar mitolojinin kadın figürleri günümüze hangi mesajları taşıyor? Festivalin yolculuğu ve insanlığın ortak hikayesi sloganının anlamını yazar ve festival direktörü Gulsah Elikbank ile konuşacağız. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Mitoloji ve kadın.
Hı hı.
Şimdi tabii bir Yunan mitolojisi, Roma mitolojisi var, bir de Anadolu mitolojisi var.
Evet.
Bizim festivalimiz hangi kadınları gündemine almış Gülşah Hanım?
Biz daha çok tabii Türk mitolojisi ve Anadolu medeniyetlerinin mitolojisine odaklanmak istedik. Geçen sene de böyle yapmıştık ama bu sene bunu biraz daha derinleştirmek, daha görünür kılmak istedik. O yüzden bir kısa film yarışması da yaptık bu temayla zaten. Aslında fark ettiğimiz zaman sizin de dediğiniz gibi hani Yunan, Roma, bir de karşısında Anadolu ve Türk mitolojisi var. Biz daha kadın ağırlıklı bir mitolojiyiz onlara baktığın zaman.
Hı hı.
Daha doğrusu kadın ağırlıklı derken kadının sözünün geçtiği, toplumlarda sözünün geçtiği, bahsinin geçtiği mitolojiler bizimkiler. O yüzden aslında çok ciddi bir fark var. Biraz bunu görünür kılmak istedik ki, çünkü ben şöyle düşünüyorum ekibimle birlikte, mitoloji sadece geçmişte kalmış hikayeler bütünü, masallar değil. Günümüzle çok ilgisi olan, hala bağlantısı bulunan gelenek, görenek ve inançları bugüne taşıyan bir aracı. O yüzden bunları bugün konuşmak hepimiz için çok önemli.
Şimdi tabii ki geçmişe, mitolojiye, Herodot'a, İlyada'ya, Odessa'ya vesaire saygısızlık yapmak istemem ama <laughs> Yunan ve Roma mitolojisini okurken yok artık aman Allah'ım diyorsunuz. Halbuki Türk mitolojisinde daha anaçlık, daha kadının kadın özelliklerinin vurgulanması söz konusu.
Evet. Kesinlikle.
Böyle diyebilir miyiz?
Kesinlikle öyle. Bizim kendi mitolojimizde mesela insan-tanrı ilişkisi de daha başka kurgulanmıştır.
Hı hı.
Şimdi Yunan mitolojisine baktığınızda böyle tepeden insancıklarla alay eden bir tanrı figürü vardır biliyorsunuz.
<laughs> Evet, evet.
Durun şunları bir karıştırayım, bir kaos yaratayım diye. Türk mitolojisine geldiğiniz zaman daha eşitlikçi. Onunla zaten şamanların görevi biliyorsunuz yeryüzü ve gökyüzü arasındaki bağlantıyı kurmak. İşin çok ilginci şamanlar ilk başta anlatıların hepsinde kadın.
Hı.
Sonra erkeğe dönüşüyorlar anlatıların içinde. Aslında ilk şamanlar kadın ve şamanlar ocağın, köyün bekçisi olarak kabul ediliyor bu kadınlar.
Hı hı.
Kutsal kabul ediliyorlar. O yüzden bizim mitolojimizde kadının kabileyi koruyucu bir tarafı var her şeyden önce.
Hı hı.
O yüzden de işte Umay Ana gibi bizim figürlerimiz şifacı, onun elinin değdiği yerin bereketlendiğine inanan tıpkı Kibele gibi doğurganlığı arttırdığına inanan. Mesela Anadolu'da hala kadınlar hamile kalmak istediklerinde Umay Ana'nın eli gelsin derler.
Ne güzel.
Bunu hala sürdürüyoruz aslında geleneklerimizde. O yüzden biz daha kadının dediğim gibi elinin olduğu, sözünün olduğu ve görünüşünün olduğu bir mitolojiye sahibiz. Bu da bence çok kıymetli. Hele günümüzde şu çağda bunu konuşmak, bilmek bir